Günaydın baba.
Günaydın kızım. Gel.
Hani bana kahvaltı?
Valla İsmail evden kaçmış. Git kocanı bul ona söyle.
Ama sen yapacaksın ev işlerini baba. Annem senin yüzünden evi bırakıp gitti.
Ya yeter artık tezen Allah aşkına. İkide bir şunu söyleyip durma ya. Annen bir yarım altın yüzümden çekti gitti. Ben çeyrek altın takamam, yarım altın takacağım dedi gitti. Ya iki çeyreği kabul etmedi ya.
Ya bırak Allah aşkına baba, ne altını ya? Annem zaten hep mutsuzdu ki. Sen onu hiçbir zaman mutlu edemedin ki. Kadın bardak gibi doldu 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 hop taştı en sonunda yani, altın falan bahane.
Asıl İsmail bu eve geldikten sonra her şey ters gitmeye başladı.
Ha baba böyle konuşma ama. Bak çok içerliyorum sen böyle konuşunca ya. Ha beni zorla depresyona sürüklüyorsun. Böyle yapmaya devam edersen seni bırakıp anneme gideceğim. Anlasana ya, ben senin bu evdeki tek yakınınım. Son umudunum, anladın mı? Neden? Çünkü annem dönerse ancak benim için döner. O yüzden sen benim her istediğimi yapacaksın. Beni çok seveceksin. Beni el üstünde tutacaksın. Bana hizmet edeceksin ya. Ki ben annemin yanına gitmeyeyim, annem de buraya gelsin. Eğer anlaşamazsak baba, ben annemin yanına giderim ve tabii ki annem buraya bir daha asla geri dönmez.
İnsaf be kızım, insaf be. Babanla konuşuyorsun, babanla. Yani senin için İsmail'e bile katlanan babanla konuşuyorsun. Annen sırf beni terk etmedi. Seni de terk etti. Bak sen İsmail için bile baba evini terk edemedin. Annen ikimizi de terk etti gitti. Evet, üzgünüm. Ya beni teselli et demiyorum. Etmen de gerekmiyor. Ama babanı böyle tehdit etme. Ya bundan faydalanmaya kalkışma. Yani sen artık evli barklı kocaman bir kadınsın kızım ya. Çocuk değilsin ki. İnsaf ya.
Of. Baba sen meseleyi anlayamadın, ben sana açıklayayım. Konu annem ya da sen değilsin ya. Konu benim açlığım baba, açım ben. Ben kahvaltı istiyorum ya. Ben şu an bu tabağı istiyorum.
Al kız al, aman ya al. Allah Allah. Ben bunun yerisini kendim hazırlarım zaten. Ne olacak ki? Ya iste, güzel iste, rica et. Vereyim, ne var?
Ben her şeyi kendim elde etmek istiyorum baba ya. Ben güçlü bir kadın olmak istiyorum. Bu evde benim sözüm geçsin istiyorum.
Bu eksikti.
Cici anne kozum da var, onu da kullanacağım.
Tövbe ya.
Ekmek nerede? Baba çay alabilir miyim?
Getir bakayım. Bunu al. Vereceğim.
Babacığım bu ne tam olarak? Ben pek çıkaramadım da.
Yemek işte.
Hayır anladım da ne mesela bu yemeğin adı, ne deniyor buna?
Etli sebze yemeği. Mutfakta kitaba bakarak yaptım.
Ha, bunun sebzeleri arkadan gelecek herhalde.
Boş boş konuşma tezene. Et de orada, sebze de orada işte. Ye gitsin.
Babacığım biliyorsun yanığa kanserojen diyorlar ve ben burada çok fazla kanserojen görüyorum yani.
Asıl bu evde ben kanserojen olacağım ya.
Ay baba yenecek gibi değil ama bu ya.
Oo, çok kötü olmuş bu ya. Şimdi ziyan da olacak bu. Kedilere versek mi kız?
Lütfen baba, ben hayvan severim. Ne kedisi ya? Bırak kedilerin günahını alma, yaşasınlar.
Zevzek.
Yeme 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 yeme.
Ya kızım git şu mutfaktan peyniri getir Allah aşkına ya. Bari onu katık yapalım. Acımızdan öldük ya.
Soğan cücü de getireyim mi baba?
Ya yok be. Ben zaten ayva yemişim. Şimdi üstüne bir de soğan mideyi iyice bozar.
Baba bunların hepsi senin yüzünden oldu biliyorsun değil mi? Annem senin yüzünden bırakıp gitti bizi. Yoksa şimdi böyle kuru ekmeğe talim etmezdik.
Vallahi Gülperi'yi ayrı özlüyorum. Yaptıklarını, yemekleri ayrı özlüyorum.
Hey gidi günler hey. Eskiden burası böyle mi olurdu be? Zeytinyağlısından etine kadar böyle dört çeşit yemek olurdu bu masada. Şimdi kuru ekmek yiyoruz.
Yapacak bir şey yok. Git peyniri getir hadi.
İsmail, hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ ol.
O elindekiler ne mis gibi kokuyor?
Lahmacun yaptırdın bize.
Vay aslan damadım benim be. Ayran da var mı?
Var tabii babacığım, olmaz mı? Ayranın hası var hem de. Yayık ayranı çalkalattım.
Bayram, bayram be. Oh. Acılısından da aldın mı?
Hem acılı hem de tezenem için acısız yaptırdım Bozkır babacığım. Neden diye soracak olursan onun o hassas, bespembe dili acıdan yanıyor sonra.
Şapşik ya. Kıyamam ben sana ya. Ya sen bu kadar tatlı olmak zorunda mısın? İlk seninle evlenmişim. Bak nasıl da karısını düşünürmüş.
Düşüneceğim tabii ya. Ben zaten her gün sabahtan akşama kadar karımı düşünüyorum he. Biber bile olsa senin ağzını dilini yakmasına ben müsaade etmem.
Ulan şu son hareketinle var ya, gönlümü fethettin İsmail. Affettim lan seni.
Sağ olasın Bozkır babacığım.
Sen zaten benim gönlümü çoktan fethettin be. Bir gönlüm daha olsaydı yine onu sana verirdim İsmail. I love you so much.
O love sana ait tezenem.
Ya. Öpücük, bir de kalpli öpücük.
Hadi çökün ya, hadi yiyelim, haydi.
Hadi, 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 hadi.
Oturalım hadi, yiyelim hadi. Hadi.
Yazık yazık, nasıl aç bunların haline bak ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.